La bu Teyo emmi nerelerde ya?
Ne bileyim abi ya.
Gelse de bizi biraz neşelendirse ya.
He ya. Gelse biraz sallasa da gülsek ya. <laughs>
Böyle yalanlar söyler ki ya.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Pehlivan gel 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 gel.
Oturun oturun, rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın, otur otur. Yine duman altı olmuşsunuz ya.
Hoş geldin, nasılsın?
Hamdolsun hamdolsun, çok iyi.
Lala çayı getir de.
Hemen abi.
Getir getir, bugün çaysızlıktan yanıram. <laughs>
O gün anlattın, tadını damağımızda bıraktın gittin.
Teyo'yu hiç koyarlar kardeş. Ya. Yine birinin işine gitmişemdir yani.
Evet.
<laughs> Nerede kalmıştık?
En son Amerika'da kalmıştın. Telefon açmıştılar da.
Ha he, hele deyin ki Kıbrıs'tan kim aramıştı?
Kim aradı?
Makaryos.
Allah'ın seversen. <laughs> Ne diyeyim?
Değil ki Buş'a gitmişem, ona niye gitmemişem diye küsmüş.
<laughs> Sen de geçseydin ya.
Ben de gittim zaten. Dedim dönüşü seni uğrayacağım. Heh, Mühsin'i bilirsiniz. Ey şofördür. 1,5 saate Kıbrıs'a geldik arkadaş.
Ya bir dakika pehlivan ya. Amerika'dan Kıbrıs'a 1,5 saate mi gittin?
He, sivri ucundan girdik de kestirme orası. <laughs> Geldim ki arkadaş ne gerek, sofra hazır. Envai türlü yiyecekleri tökmüşler. Teo gelmiş ya. Şimdi onlar biraz sosyete ya. Çatalıyla bıçağıyla uğraşırlar onlar. Ben pehlivan iştahı silme götürürüm arkadaş. Şimdi o ara hem yiyirem hem de gözüm Makaryos'ta. Makaryos'un gözü de bende. Şimdi Makaryos bir şey diyecek. Ağzına lafı getirir geri çekir. Getirir geri çekir. Sonunda ne desey?
Ne dedi?
Ya neredeyse beni de yiyecek zaten.
Sen ne dedin?
Ben de dedim ki bizim dinimizde domuz eti yemek yasaktır. <laughs> Dememinen ile kıçının üstüne oturdu daha kalkamadı.
Ey demişsen ha, elə lafı da oturtturmuşsan.
Teo pehlivan bu, sözün altında kalır mı? Neyse o arada da çaylar gelir gidir. Son bardağın yarısına gelmiştim ki telefon çaldı.
Yine mi telefon?
He?
Bu sefer arayan kim?
Hasan Kalası'ndan.
Niyazi uşağım, iyi ettin da geldin, ara sıra gel ha böyle.
Sağ ol İdris emice. Bu aralarda çok yardımın dokunuyor bana.
Ne demek uşağım, ne demek? Sen benim evladım yerinesin.
Hayırdır İdris emice, Fadime halamın nesi var?
Sorma uşağım, çok üzülüyorum, çok.
Niye ki, ne oldu?
Fadime yengenle bir kavga ettik, çok kızdı bana, 30 gün konuşmayacağım seninle dedi.
Aman boş ver İdris emice, 30 gün boyunca kafanı dinlemiş olursun.
Anladım uşağım, anladım da ben niye üzülüyorum? Sen bilmiyorsun hani.
Niye üzülüyorsun?
Bugün 30. gündür bugün.
Nasıl?
Vay. Vay ben daha çıkamdan kurt yesin beni.
La Feyzo gel.
Vay. Ulan Reşo dokunma. Valla her yerim kabarmıştır yani. Yani hele şu sandalyeye çek de oturak.
Buyur buyur.
Sağ olasın Reşo. Vay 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 Allah her yerim yani tutuşuyor.
La ne oldu? E nasıl bu duruma geldin?
Valla dün Ajda Çokkan'ın doğum günü partisine gittik.
Ajda Çokkan mı? Sen onu nereden tanıyorsun ki?
Ya karım Gül onun çok yakın arkadaşıdır ha.
E tamam, doğum gününe gittin. E peki bu duruma nasıl geldin? Nasıl yandın?
Ya şimdi doğum gününde ortaya aha bu masa gibi bir yaş pasta geldi. Ondan sonra ona bir de ne göre? Pastanın üstünde Ajda Çokkan'ın gerçek yaşı kadar mum dolu. Ulan mumların yanmasıyla birlikte konakta birden yangın çıktı. Ulan vallahi itfaiyeler bile yangını zor durumda söndürdü. Vay.
Vay.
Ulan Reşo, gene de o kadına helal olsun ha. Ya Ajda Çokkan o kadar yaşlı olmasına rağmen vallahi yaşı 40 yaşından fazla görünmüyor. Ulan Reşo, acaba ben 20 yıl daha yaşar mıyım lo?
Kebap yer misin?
Kebap mı? Ulan yok, ben kırmızı eti sevmiyorum.
E peki künefe, sütlaç falan yer misin?
Yok ulan yok. Öyle çok şekerli şeyler bana dokunuyor. Sonra kilo alayım.
Peki turşu yer misin?
Turşi, turşi bende çarpıntı yapıyor. Ah!
De git lan buradan hadi.
Ulan ne oldu? Niye kızıyorsun sen Reşo?
La oğlum, kebap yemişsen, künefe yemişsen, turşu içemişsen, ondan sonra bir 20 yıl daha yaşarmayan değilsen ha.
Oy!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.